Elhamdülillah, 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 İllezî Kılıcında kın bulunmayan baldırı çıplak bir avuç insan, insanlığın kaderi üzerinde rol oynuyor. Allah Resulü şöyle buyurdu, arkadaşınız için kefen hazırlayın, Allah korkusu ödünü kopardı buyuruyor. ve bereketli olsun Ebu Yahya. Malını men alını verdin ama ahiret aldın. Muhterem Müslümanlar, Bir imtihan pazarı mahiyetinde önümüze açılan ve bu pazarda imtihana davet edilen bizler, bizim için fırsatlardan ibaret olan bir kısım hususları değerlendirmekle mükellefiz. Değerlendirmemiz ebedi saadetimizin temel esası, temel rüknüdür. Dünyaya bir kere geldik, bir kere gittikten sonra geriye dönme yoktur. Heyha heyhate limatu adun bir daha avdet öbür alemde olacaktır. Burada dökülen tohumlar orada neşu bulacaktır. Burada ekilen her şey orada büyük bir mezruat halinde karşımıza çıkacaktır. Burada çekilen zahmetler, katlanılan meşakkatler orada uhrevi semerat halinde bize takdim edilecektir. Burayı değerlendirmek lazım bitinceye kadar, tükeninceye kadar burayı değerlendirmek lazım. Bizim için önümüzü açılan Hakk'a götürücü, saadet yurduna iletici, vasıl kılıcı, bütün yolları değerlendirmek, bütün o yollara başvurmak, onların hangisinden Allah'a ulaşacağımızı intizar havası içinde hepsini bir değerlendirmemiz lazım. Cenab-ı Hak idrak ihsan eylesin. Hicretin 30 küsür üçüncü senesiydi. 33-34 üç, sene gibi bir zaman geçmişti. Medine-i Tahire'nin içinde, Suriye'de, Şam'da, Şam'ın bütün vilayetlerinde teçhizatına dikkat edilen ve ciddi bir hazırlık havası durumu içinde bulunan bütün Müslümanlar yepyeni, güçlü, kuvvetli, musallah bir ordu teşkil ediyorlar. Yaşlı, kadın, genç, ihtiyar herkes bu orduya iştirak etmek istiyordu. İslam aleminin sair yerlerindeki durumu orada hazırlık yapan askerle baş başa bırakıp biz kainatın fahrının köyü Medine'ye dönelim. Sakatı, yaşlısı, genci, ihtiyarı hatta kadınları bu sefere iştirak havası içinde heyecan ve helecan geçiriyorlar. Kollarına girerek evinden dışarıya çıkardıkları ve zor yürüttükleri bir insan var. Zorla ata bindirilmek isteniyor. Bu cihada iştirak etmek istiyor. Bu cihadı herkes mübeccel bir cihat, bu fethi Allah'ın rızasını kazanmaya vesile sayıyorlardı. Yapılacak bu büyük cihad için nebiler nebisi, sahih hadisiyle la tuftahunnel Konstantiniyye, falan la ni'mel emiru emiruha ve la ni'mel ceyiş, zalikel ceyiş. Konstantiniyye İstanbul fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne yüce ne ali cenab, ne güzel kumandan. Onun arkasında o büyük serdarı dinleyen, Fethi ordusu havası içinde fethi giden asker ne güzel asker diyor Allah Resulü. Herkes bu güzel askerin içinde yerini almak ve her kumandan nebiler nebisinin tebcil ettiği bu serdar azam olmak istiyor. İlk bu mevzuda hamleyi yapan Hz. Muaviye'nin oğlu talihsiz Yezid olmuştu. İşte bu ordu içindi bu heyecan ve helecan bu heyecan ve helecanın olmasından belki 35-40 sene evvel Medine tatlı bir gün yaşarken ata binemeyecek, binecek iktidara sahip olamayan o yaşlı insan şey burnunda 30 küsür yaşında bir delikanlıydı. Evet. Nebiler nebisi Medine'ye teşvik etmişti. Hicret dediğimiz İslam tarihinin başlangıcı olmuştu. Allah Resulü yer, yurt, köy değiştirmiş. Site İslam devleti teessüs etmişti. Garip bir deve Medine'nin sokaklarında dolaşıyor. Beni zaid Oymağı'nın Oyma'nın önünden geçerken zimam tutuluyor. Akimünden ya Resulallah deniyor. Deve serkeş deve gibi. Başını dikmiş başka tarafa gidiyor. Derken beni Haris İbni Hazrec'in kapısına gidiyor. Derken beni beyazın kapısına gidiyor, hiçbir yerde durmuyor. Herkes yalvarıyor, yakarıyor. Herkes ya Resulallah akimin dena diyor. Allah Resulü kallu sebileha fe inna Bırakın devrin zimamını. O bir memurdur, bilir ne yapacağını. Nihayet, nihayet bir kapının önünde çöküyor. Bu beni Neccar İbni Malik'in kapısıdır. Devebeli Neccar'ın harabesinde çökünce, Resul-i Ekrem'in önünde keyfinden ne yapacağını bilemeyen, otuzunu aşkın bir delikanlı arzı idare eder. Biz bunu Ebu bilen sarı olarak tanıyoruz. Halid İbni Zeyd olarak biliyoruz. Bir iki sene evvel yetmiş kişinin içinde akabede, Resul-i Ekrem'in elini sıkmış, gel demiş ya Resulallah. İşte geldi, öyle gel demişti ki, evine kadar geldi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz misafir, Medine'nin umumi ahvale göre garibi, Ebu eyyub Ensari Hazretlerinin evinde misafir kalır. Evlenmişken dul kalmış insan, anne görmüşken yetim kalmış insan, himaye görmüşken amisiz kalmış insan, ana, baba ve hami yerine her şeyini Allah'a vermiş, Allah'tan bekleyen büyük insan. Ebu Eyyub-i Hazretlerinin evinin alt katında. O muhteşem enkazın yerinde Resulullah'ın aşıkı Osmanoğlu oğlu bir bina yapmıştır. Kubbe-i Hadra'ya yakın o binayı her görüşte hala Ebu Eyyub-i Hazretlerinin evine Nebiler Nebisi'nin teşrif ettiği o günü hatırlarız. Cenab-ı Hak görmeyen gözlere de nasip etsin. Medine'nin toprağını göze sürme çekmek, gözden günahı götürür, Allah herkese müyesser kılsın. Ebu Eyyub ne yapacağını bilememekte. Resul-i Ekrem evin alt katında, üst katında bir gün kendi kendine gelir. Ben üstte çoluk çocukla meşgul olurken, bu ayağımın altındaki taban çatırdarken, ses çıkarırken, kim bilir Allah Resulü ne kadar rahatsız oluyor. Hemen duyduğu için de hissettiği dakikada aşağıya iner. Ya Resulallah buyurun, büyük hata ettik. Lütfederseniz üzerimize çıkmanı istiyoruz, ısrar ediyoruz. Allah Resulü çıkmak istemez. İlhah neticesinde üste yaşamayı kabul buyurur. Üste Allah Resulü attı Ebu Eyyubil Ensari. Allah Resulü'nün mübarek ayağı onun omuzları üzerindedir. Şehadete kadar, Anadolu'ya kadar, Yağız atların üzerinde Anadolu'ya kadar gönderecektir Allah Celle Celaluhu. Ebu Eyyubil Ensari hayatında cihattan dur olmamıştır. Resul-i Ekrem hayattayken Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te her yerde bulunmuş. Dudağından sık sık dökülen bir cümle vardı, herkes ondan onu duyardı. İnfirû hifâfem ve tikâlem ve câhidû bi ve enfusikum. Yaya olarak ağır yüklü veya hafif yüklü sahip bulunduğunuz imkanlarla Allah yolunda cihad edin, seferber olun. Neye maliki iseniz onunla cihad ediniz. Nefisle, malla, canla Allah yolunda cihad ediniz. En çok söylediği söz bu idi. Hz. Ali ve Muaviye meselesinde Hz. Ali'nin tarafında bulunuyordu. Mesela sulhla bertaraf edilince fitneye sebebiyet vermemek için o da o tarafa bir biat ediverdi. Fitne olurum diye endişe ediyor, titri, titriyordu. Tit bir gün İstanbul'u fethetmek üzere Yezid kumandasında bir ordu teşkil edilince bu orduya katılmayı arzu etti. İşte 70 yaşındaki insan aradan 30 küsür sene geçmiş. Hicretin delikanlısı şimdi ata binecek güçte de değildir. Ama bütün ruhunda cihat yapma, mücadele bulunma zevki, şevki vardır, enerjisi vardır. Ruhen ihtiyarlamamıştır. Çocukları, torunları vardır, belki torunlarının çocukları vardır. Ama yaşlı adam ruhen gençtir ve cihad etmek istemektedir. İple mi bağladılar? Hevdece mi koydular İstanbul önüne kadar nasıl geldi bunu bilmemekteyiz. Ama atın üzerinde duracak kadar bir güce bir iktidara sahip değildi. İstanbul önlerine kadar geldi. Ve basit savaş ilk tabiye harbi esnasında da ağır yara aldı. Yara aldı, ve ruhunu Allah'a teslim edeceği dakikaları beklemek üzere uzandı. Yezid kumandan ordunun kumandanı geldi. Ma hacetuke ya Ebu Eyyub. İhtiyacın nedir dedi. Bu dakikada insana ihtiyacın nedir diye sorulsa herhalde der ki beni kafirin çizmesi altında bırakma. Çocuklarıma söyleyin şunu yapsın. Evlatlarım şöyle etsinler, kızım şöyle yapsın, hanımım böyle yapsın. O bunları demiyor. O tarihin kulağına küpe olacak şu sözleri söylüyor. İzhabu bi cisman hada. Baidan baidan fi ardir rum. Thumma hunak. Beni şöyle alın. Götürebildiğiniz kadar Rum'un içine doğru götürün. Götürdükçe götürün. Müsaademe yapın götürün. Rum'un içine gömü verin. Bu ordu İstanbul'u fethetmese bir gün bir Fatih ordu gelecek. Ben o Fatih ordunun kılıç şakırtılarını duyacağım. Atlarının kişnemesini duyacağım. İşte bunu duymak için beni götürdükçe götürün. Yezid, bütün Yezidliğine rağmen, Allah Resulünün memandarın omuzuna alır, vefat ettikten sonra. Başlarına dökülen kaynar sulara rağmen, baiden baiden sözüne uyarak, götürdükçe götürün, Rum'un göbeğine kadar götürün. Ben Fatih orduların, Fatih atlarının kişnemelerini duyacağım. İstanbul'a, Rum'a en yakın yere gömülür. Bugün metfun bulunduğu yere yakın bir yere gömülür Ebu Eyyubil Ensari. Yezid ordusu Fatih ordu olamaz. O Fatih ordu Osmanlı'nın içinden zuhur edecek. Padişahıyla, serdarıyla, Ulubatlı Hasan'ıyla Fatih ordu Osmanlı'nın içinden zuhur edecek. Fatih İstanbul'u fethetti. Ezanlar okuttu, kişniyen atların sesini duydu veya duymadı. Şurası muhakkak ki her gün yüzlerce minareden Allahu Ekber, Allahu Ekber semaya doğru namı Muhammed Şehbal açınca Ebu Eyyubil Ensari'nin tebessüm eden dudaklarından şunları duyuyoruz. Sadakallahu ma vaadena Allah Celle Celaluhu bize vaat ettiği şeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize vaat ettiği şey doğru çıktı. Ve biz bugün onu müşahede ediyoruz. Allah'ın rahmet ve gufranı, Ebu Eyyubil Ensari ile beraber bütün mücahidinin ruhun olsun. Neydi bu tehalük? Neydi bu mehlekelere iftiham? Neydi hayatı istihkar ettiren husus? Neydi evladı yali terk ettiren mesele? Neydi o yaşta ata binmeye zorlayan? ve at üzerinde İstanbul önlerine kadar kendisini getirten ve neydi beni düşmanın içine gömün dedirten, neydi acaba atın kişnemesinden duyduğu hazın manası, bütün bunların berasında inandığı bir saadet yurdunda, selamet evinde, Allah'ın rızasını kazanma, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın turfanda hurmalarla donatılmış, mukaddes sofrasına oturma. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber olma. Haçla inanma, öldükten sonra basu badel mevte inanma. Hakiki hayat ve saadetin kafirin dediği gibi in hiye illa hayatuna dunya ve ma bi değil. Belki hakiki hayat, hakiki saadet, hakiki selamet ahiret yurdu olduğuna inanma bu tehalükleri onu zorlayan, bu maliki iktidamı onu zorlayan husus olmuştur. İnsanlar öldükten sonra dirilmeye inandıkları nispetle mahalik iktiham ederler. Meşakkatlere katlanırlar. Hayatı istihkar ederler. Milletlerini, millet fertlerini düşünürler, kendilerini düşünürler. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri yığın yığın saadet ve selamet intizar eden fakat saadet ve selametin yolunu kaybeden, 20. asırda başı bozuk cemaatler haline gelen ve her birisi ayrı bir vadide bir tuğyan içinde bocalayıp duran şu serkeş şu cemaate hidayet buyurmak suretiyle tariki müstakimi ihda hidayet eylesin ve sonra Darü's-Selam'a vasıl kılsın. Ela inne ahsenel kelam ve ablan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: «وَإِذَا قُرَأَ الْقُرْآَنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ»